Geçen geldiğimde Elif Sinem uyuyordu. Umarım bu sefer uyumuyordur. Ama yine de o yumurta sihirli olduğu için onu görmemem lazım. Hemen hediyesini buraya bırakıp gideceğim. Bu sefer bu yumurtanın içinde harika şekerler var. Artık gidebilirim.
Ne yapıyorsunuz? Hadi gezmeye gidelim.
Dandili.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, dandili dandili dastana. Çocuklar döndü de Elif Sinem, onun için.
Elif bebek mi oldun annem yine sen?
Evet.
Aa, <laughs> bak ya bir de Bücür'le birlikte.
Zehra ne oldu?
Ne oldu?
Dışarıdan biri mi geçti bey?
Biri mi geçti?
Yok geçmedi.
Elif Sinem buradan yeşil bir şey geçti, ben de fark ettim.
Evet evet ben de gördüm daha yeni.
Neyse Elif kalk hadi, hem gideceğiz hem de bakalım kimmiş hadi.
Ne yapacağız şimdi?
Nereye gitti?
Neyse hadi hadi gideceğiz, hadi gezmeye gideceğiz ya, bak hepimiz kırmızı renk olduk, kırmızı renk.
Bücür de götürelim.
Tüm gün kırmızı renk yapacağız.
Buna da bücür elbise alalım bücüre.
Bücüre de kırmızı renk mi? Bücüre ayrıyetten alışveriş yaparız anneciğim.
Bücür'ün partisi var, getirelim de giydirelim mi?
Ah yine geçti.
Bak yine geçti.
Yine geçti.
Ben yine görmedim.
Tamam.
Ay yine geçti.
Siz burada durun, ben bir bakıp geliyorum, tamam mı?
Ben de geleyim, dur ben seni koruyayım.
Gel gel gel. Allah Allah, kim o ya? Kim geldi yine?
Bilmiyorum.
Hii, ben kapıyı açık unutmuştum.
Jingle mı geldi, ne öldü?
Aa, burada bir tane yumurta var Murat, gördün mü?
Kim koydu onu?
Bilmiyorum ki bu yumurtayı kim koydu buraya. Bakalım kimmiş? Kimse var mı? Aa, kimsecikler yok Murat. E, bu yumurtayı kim koydu o zaman? Elif Sinem sana yine sürpriz yumurta geldi. Bak bu da kırmızı renk, görüyor musun? Neyse hadi kıyafetlerimizi giyelim çıkalım. Herhalde şuradan ön tarafa geçti Elif Sinem, gidelim onu bulalım. Kim bıraktı? Açma Murat, ne olur ne olmaz. Önce kimin bıraktığını öğrenelim. Getir anneciğim, kapatalım kapıları. İçeriye girmesin biz yokken. Hadi gidiyoruz.
Beş.
Kim bıraktı bunu ya? Hemen bulmamız lazım.
Bilmiyorum.
Hadi gel Elif. Elif nerede? Hadi gel, kapıyı kapattın mı? Elif gel anneciğim. Gördün mü birini? Bunu kim bırakmış? Aa, şu yan tarafa bakacaktım ben. Bakayım buralarda mı? Aa, bu kırmızı yumurtayı kim bıraktı acaba ya? Ee, buralarda da kimsecikler yok. Yan bahçede de kimseler yok. Elif burada kimsecikler yok.
Neyse anne hadi biz gidelim.
Gidelim anneciğim o zaman, gel. Ay bunu da açmayı çok merak ediyorum ama yine de korkuyorum. Ne dersin Elif? Eyvah eyvah. Elif tut bakalım yumurtayı anneciğim, arabaya bineceğiz. Hadi geç bakalım. Hadi geç anneciğim, gidelim. Aa Elif gördün mü? Elif Sinem gidiyor bak. Yumurtayı o bıraktı galiba. Hadi onu takip edelim.
Evet kesin o bırakmış.
Gelin bakalım.
Hadi gel gidelim.
Yumurtayı kesin o bıraktı. Aa kayboldu. Nereye gitti ya? Şu tarafa doğru gitti.
Kesin o villanın oraya gitmiştir. Evet olabilir.
Hadi gel birlikte bakalım kimmiş bu yumurtayı bırak.
Yine villamız.
Yumurta nerede Elif? Bunu ona vereceğiz, tamam mı anneciğim?
Yoksa yine villamıza mı gitti?
Olabilir anneciğim, oraya girmiş olabilir şaşkın. Hadi gel gidip bakalım. Buranın anahtarı.
Evet sende değil mi evin anahtarı?
Anahtarı bendeydi. Ha işte burada anahtar bende. Hadi gel birlikte, içeriye mi girdi acaba yoksa bahçeden mi dolandı?
Kesin içeriye girdi bu.
Murat bak buranın kapısı kapalı. Elif Sinem buranın kapısı kapalı anneciğim, buradan girmemiş.
Evet.
Gel e, al Elif, aç anneciğim şurayı.
Ya Elif Sinem anahtarı vermiş Çilingir'a.
İçeriye girdi galiba.
Çilingir anahtarı mı verdin Elif Sinem sen?
Sen mi verdin yedek anahtarı ona?
Hayır.
Hey, Murat, ben bu verandanın kapısını açık bırakmıştım. Masanın üstündeydi yedek anahtar.
Aa, oradan aldı o zaman. Dur kızım.
Oradan aldı o zaman. Aç bakalım anneciğim. Kesin bu anahtarla içeriye girdi. Aç bakalım içeride mi? Aç bakayım. Ee, burada ayak izleri var mı Elif? Yok mu burada? Nereye gitti bu ya? Orada mı?
Anne burada yok.
Ee, nereye gitti o zaman?
Burada da yok.
Burada ayak izleri var. Burada gezmiş olabilir mi?
Burada da yok.
E nerede o zaman bu şaşkın? Dolapların içinde olabilir mi? Buralara saklanmış mıdır acaba? Aa Elif. Yok ya, buralara da giremez o.
Yukarı bakalım anne.
Nereye gitti? Adı neydi onun Elif?
Ee,
Girinç. Girinç. Elif, buranın kapısı kapalı. O zaman burada değil.
yukarı gitmiş olabilir mi?
Bahçeye de bakarız. Yukarıya mı çıktı sence? Bakalım anneciğim. Ee, burada yok. Bahçede mi? Bahçede de kimsecikler yok. O kesin yukarıya gitti. Murat gel gel, kapıyı ört. Gel.
Ayak izleri.
Ayak izleri mi var? Girinç neredesin?
Bak, onun ayak izi bu.
Girinç saklanma, gel buraya, yumurtayı senin bıraktığını biliyoruz. Hangisi onun ayak izi anneciğim?
E, dayım gösterdim.
Aa, ayak izleri devam ediyor. Girinç nereye gitti anneciğim? Bir şu banyoya bak bakayım, oraya mı saklandı bu şaşkın ördek?
Burada yok.
Orada da mı yok? Nereye gitti?
Burada da yok.
Girinç neredesin? Ee, burada da yok.
Hemen buraya saklanmalıyım yoksa beni bulacaklar.
Sinem orada da mı yok? Ver anneciğim şu yumurtayı bana ver bakalım. Girinç, bu yumurtayı senin bıraktığını biliyoruz. Burada da mı yok? Balkona mı çıktı acaba şaşkın?
Anne burada.
Nerede anneciğim? Orada mı? Nereye saklanmış şaşkın? Aa! Girinç yakaladık seni. Bu yumurtayı senin bıraktığını biliyoruz Girinç. Bunun içinde ne var çabuk söyle. En son Elif Sinem sen uyuduğunda bunu bıraktığında içinden sihirli bir şeyler çıktı ve baban dönüşmüştü, biliyor musun?
Evet, o yumurta sihirliydi ama Elif Sinem'e özeldi. Elif Sinem açsaydı hiçbir şey olmayacaktı. Yaramaz baban Elif Sinem o açınca dönüştü. Çünkü senden başka kimse açamazdı onu.
Açma Elif dur, güvenmiyorum ben ona. Aa, çikolata mı çıktı içinden? Ver bakayım. Evet Elif Sinem, sana tatlı şekerlemeler getirdim. Ay teşekkür ederiz. Peki bunları yiyince Elif Sinem'e bir şey olmayacak değil mi? Elif güvenebilir miyiz anneciğim bunlara biz?
Ama ben şimdi yemek istemiyorum. Bir de çok hastayım.
Evet Elif Sinem hasta olduğu için abur cubur yemesi yasak, biliyor musun Girinç? Ben de zaten sana geçmiş olsuna geldim. Yok ben yemeyeceğim. Teşekkür ederim, onlar senin. Tamam bana ver anneciğim, sonra biz beraber yeriz iyileşince, tamam mı? Hadi getir bakayım. Teşekkürler Girinç. Elif Sinem yanından ayrılmıyor.
Görüşürüz Grinch.
Biz gidiyoruz Girinç, hadi seni de bırakalım. Bak ya şunlara bak neler. Ay ne güzel şeyler getirmiş Elif.
Ama anne şimdi canım çok çekti ama yemiyorum.
Evet iyileşince yiyeceğiz maalesef, tamam mı? Hadi gidelim o zaman, gel. Girinç sen de gel. Hadi gidiyoruz. Gidelim anneciğim. Girinç hadi gel peşimizden. Geliyor anneciğim, hadi yürü.
Gelmiyor anne.
Gelmiyor mu bakayım?
Geliyorum Elif Sinem, geliyorum.
Gelin sen de çok yavaşsın, biraz hızlı.
Hadi gel. Evet biraz hızlı çıkacağız biz bu evden hemen. Hadi anneciğim çıkalım. Grinch hadi çabuk gel.
Ay geliyorum Elif Sinem, geliyorum ya.
Grinch yukarıda saklanmış. Bunlar da Elif Sinem hasta olduğu için geçmiş olsun diye getirmiş. Hiçbirinde de bir sakınca yokmuş. Ayrıca da dedi ki o yumurta dedi Elif Sinem özeldi. Babası yiyince dedi yaramazlık yaptığı için de o yüzden dönüştü dedi. Bunlardan sen yemeyeceksin. Bu da Elif Sinem özelmiş.
Tamam. Tamam o zaman hadi.
Al bakalım Elif Sinem iyileşince yiyecek. Aa Elif bizi bıraktı gitti. Elif nereye gittin anneciğim? Elif. Aa şaşkın kız gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Grinch hadi çık gidiyoruz. Yoksa kapıyı üstüne kilitleyeceğiz. Değil mi Elif? Grinch. Nereye gitti bu Grinch ya? İçeride yok mu?
İçeride yok, içeriden çıkmış.
O kesin bahçeye gitti. Gel bakalım Elif oraya mı gitti bu şaşkın? Neredesin Grinch? Ee, bahçede de yok. Aç bakayım.
Ön tarafa gitmiş olabilir.
Ön tarafta olabilir mi? Gel bakalım.
Alo anne.
Grinch neredesin?
Grinch ışınlanarak şeyine gitmiş, evimize gitmiş.
Gel yine de bakalım ya, gittiğinden emin olalım. Grinch. Gel bakalım, bak burada da kapı var. Buradan da çıkmış gitmiş olabilir. Grinch neredesin? Aa Elif resmen kayboldu anneciğim, yok. Gitmiş.
Yine evimizden kaybolmuş.
Olsun. Evet kayboldu anneciğim. Neyse artık bize getirdiği hediyeler için ona teşekkür ederiz.
Anne evine gitmiş merak.
Biz de onun evine gidelim mi bir gün, ne dersin?
Evet merak ettim.
Al anneciğim bunlar da senin. Hadi.
Yuppie.
Hadi gidelim.